İçinizden herkesi hayra çağıran, iyiliği, tevhidi ve salih ameli emreden ve kötülükten men eden bir ümmet, bir topluluk olsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Allah'a inanan her ferdin Allah katında mümin kabul edilmesinin ve mümin kalabilmesinin garantisi üzerindeki tebliğ vazifesini bir hakkın ifa etmesiyle yakından alakalıdır. Allah'a inanan fert ve cemaatler varlıklarını ancak ve ancak vazifeyi yerine getirmekle devam ettirebilirler. Hak ve hakikate tercüman olma, haksızlık karşısında dilsiz şeytan kesilip susmama, her zaman hayatı ve ölümü istihkar edip hiçe sayma, hep sahabe anlayışı içinde olma ve bu kutsi vazifeyi hayatın gayesi bilme, hem var olmanın sırrı hem de mümin kalmanın şartıdır. Bunlar yaşanmadan geçen günlere yazıklar olsun. Aslında her mümin de bu kutsi vazifenin yapılmadığı bir cemiyet içinde yaşamaktan Allah'a sığınmalıdır. Bir insanın İslami aşk ve heyecanını devam ettirebilmesi için sürekli aksiyon içinde olması gerekir. Bu da hizmet-i imaniye ve Kur'aniye adına devamlı plan ve programlar geliştirerek sık sık beynini, kalbini, ruhunu yoklamakla mümkündür. Dahası mümin, öğrendiği hakikatleri başkalarına aktarmak için mutlaka hep bir muhatap peşinde olmalıdır. Anlayıp ruhuna mal ettiği düşünceleri, cismaniyeti adına aldığı gıdalarla bedenin şekillenmesi gibi onun ruhunu şekillendirmesi de böyle bir hamle ve aksiyona bağlıdır.
Yoksa insan hiç farkına varmadan duygular dumura uğrar ve gün gelir söner gider. Bu ise manen ölüm demektir. İş yapmayan insanlar kaydıklarının da farkına varmadan kayar giderler. Sonra da ihtimal en önemli işleri önemsiz görür ve hizmetteki yol arkadaşlarını hafife almaya başlarlar. Sükûtu kendilerinde arayacaklarına ya başkalarının suudunu yani yükselmesini sükût görür veya eliyazu billah öyle olmasını arzu ederler. Resulüm, iman etmeyecekler diye neredeyse kendini yiyip bitireceksin. Başta Allah Resulü, sonra da onun ashabı, dini düşünce ruhlarında mayalandığı andan itibaren başkalarına dini mevzuları anlatmayı, dini hayata hayat yapmayı ve bu yolla insanları hakiki kurtuluşa ulaştırmayı hayatlarının gaye ve ideali haline getirdiler. Din, hayatın hayatı, hem nuru hem esası. İhyâ-i din ile olur şu milletin ihyası.
Talihsiz, kendi kendine, talihli sultanım, ayağını başıma basası sultanım, Ebu Akil, dilenir getirir Allah Resulüne sadaka verir. Bir ayak kör derler. Alem verirken ben nasıl dururum? Ama Allah bana vermemiş ki, vermemiş. Vermek için başka yol yok. Dilenir, sadaka verir. Muharebelere ölmek niyetiyle girer. Hayat o kadar hakirdir onun için. Çünkü ötesinde Allah'a vasıl olma var. Ve bu aziz ruhlar sahip oldukları dünyayı izad edeceklerdir. Dünya bunların ellerinde cennet bahçelerine dönecek. O dünyanın yamaçları cennet yamaçları haline gelecek. Bunlar da cennette reftare gezen insanlar gibi. O çemenzar üzerinde gezip duracaklar. Yemame'ye kadar ne inkisar içindeydi. Çend defa arz etmişimdir. Ağır yaralanır. Yaraları taşınılır gibi değildir. İbn Ömer çadıra çektik koyduk. Ben başında dualar ediyordum. Son dakikalarını bekliyordum. Çadırın önünden birisi yıldırım gibi geçiyor ve dudaklarından şu söz çadırın içinde lerzeler meydana getirdi.
Ya Ansar, kerreten kekerret Huneyn diyorlardı. Ya lel Ansar, kerreten kekerret Huneyn. Ey Ansar topluluğu, Muhammedi saflarda çatlama oldu. Hüneyn'de toplanıp yeniden hücum ettiğiniz gibi yeni hücum diye haykırıyordu. Ben kalkıp ayrılacaktım. O hamleyi yapacaktım. Ama benden evvel birisi davrandı. Ölümünü beklediğim Ebu Akil, mezardan kalkan hortlak gibi doğruldu birdenbire. Dur gitme diyordu. Bir parçacık etle kolu sallanıyordu yanında. Onu sürüye sürüye gidiyordu. Duymadın mı? Ansar'ı çağırıyorlar. Allah davasına yardım etme işini omuzuna alanları çağırıyorlar. Seni çağırıyorlar. Beni çağırıyorlar. Boyunduruğun yere konduğu dönemde seni ve beni çağırıyorlar. Birkaç adım gitmişti ki kolu yürümesini engelliyordu. Eğildi, ayağıyla bastı, kolunu kopardı, yürüdü yine. Anlıyor musunuz cismaniyeti hakir görmeyi? Anlıyor musunuz bedeni aşmayı? Ruhun hakikatla bütünleşmesini? Menzillerin tükenmesini? Bu noktada menzil tükeniyor. Yok, merdivenin basamakları bitiyor yükselmek için. Semalar tükeniyor. 6, 7 yok 8'i bunun. İnnehum fityetun âmenû bi rabbihim ve zidnâhum hudâ. Hidayetlerini artırdık. Artırdın Rabbim. Doğru buyuruyorsun Rabbim. Bizim de hidayetimizi arttır. Bizi de o metafizik gerilime ulaştır. Başlattığın bu bezmi ikmal ve itmam eyle.
Hubeyb'i dar ağacına götürdüler. Resul-i Ekrem'in mürşitler ordusundan Hubeyb'in. Bir tepenin başında Hüzeyl kafirleri tarafından sarılmış, üç arkadaşlar öldürülmüş, üçü zincire vurulacağı zaman bir tanesi de baş kaldırmış, o da orada öldürülmüş. Zeyd İbni Desinne ile Hubeyb Mekke-i Mükerreme'ye esir getirilmiş. Ve bir eve kapatılmış. Her gün yeme içme adına kendilerine eziyet edilmiş. Su istedikleri zaman dövülmüş, ekmek istedikleri zaman yine dövülmüş, dinlerinden vazgeçirilmek için lazım gelen her şey yapılmış. Ve idamlarına karar vermişler.
Günlerce Mekke'de hapsettikten sonra idama karar verilir. Mekke'nin o güne göre karanlık sokaklarından, bir arkadaş diğer bir sokaktan, öbürü de başka bir sokaktan, mezbahaya doğru götürülürken boğazlanmak üzere. İki arkadaş yüz yüze gelir birbirlerine bakarlar. O sen evvel gidersen selam söyle, ben evvel gidersem selam söyleyeyim der. Ve dar ağacının altına götürürler. Günümüzde de olduğu gibi idamlığın son arzusu sorulur. Son arzusunu soruyorlar Hubeyb'in. Konuşuyorlar. O ise onların arasında kendisini dinleyecek bir insan araştırıyor. Bir aralık Ebu Süfyan yanına kadar sokuluyor. Şu dakikada Muhammed'in senin yerinde olmasını arzu eder.